Hayat Bilgisi'nin efsane karakteri Sedat'ın
İzliyoruz Sedat. İyi futbolcusun.
Sedat'cığım, öyle bir kulübe geliyorsun ki Türkiye'nin en büyük kulübü.
Fenerbahçe'ye transfer olduğu anları hatırlıyor musunuz?
Başardım. Ben bir savaşçıyım Allah'ım, ben bir şampiyonum. Helal olsun sana be. Helal olsun Sedat'ım be.
Fenerbahçe'ye transfer olmak birçok genç futbolcunun en büyük hayali.
Fenerbahçe'ye geldim, Fenerbahçe'ye. Başardım Allah'ım, başardım Allah'ım. Allah'ım ben sarı kanaryayım. Hem sarıyım hem lacivertim aynı anında.
Hayat Bilgisi dizisindeki Sedat karakteriyle bu hayalin ne kadar coşku ve mutluluk getirdiğini gördük.
Sen Fenerbahçelisin, Fenerbahçe'ye gelecek. Bir numarayım oğlum ben, bir numara. Başardım işte. Allah'ım sana şükürler olsun be. Sen savaşçısın oğlum. Tamam, başardım ve hallettim bu işi işte. Allah'ım şükürler olsun sana, Fenerbahçe'ye transfer oldum. Bir şampiyon.
İşte bu sahne Fenerbahçe'ye gönül veren herkesi duygulandırmaya devam ediyor.
Yıldırımımsın be, yıldırım gibi parlayacaksın bu takımda işte zaten.
Sevinmeniz bittiyse size stadyumu gezdireyim.
Siz ne zamandır buradasınız?
Karakterinle ilgili bilgi sahibi olacak kadar. Hazırsan stadı gezdireyim.
Tabii hazırım, gezelim.